Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sizlere bugün iki şeyden bahsedeceğim. Biri Whattomine'e girdim. Bir tane ekran kartı seçtim. Yine eksilerde dolaşıyor her şey. O yüzden artık bu Whattomine işini de bırakıyorum. Çünkü kripto kazma olayları maalesef ki hem işlemcide olsun hem de grafik kartında olsun bitmiş vaziyette. Bunun yerine biz, yani ben nacizane bir e, çaba içerisindeydim. Şöyle ki kripto yatırımlarım devam ediyor e, borsada. Bunların nasıl yatırım yapılacağına karşılık grafik okumadan analizlere kadar ve e, mumların hangi yöne hareket edip long short açmasına kadar hepsinin bir altmış altı sayfalık yaklaşık kitap haline getirdim. Bu kitap halinde sizlere göstereceğim ve bunu satın aldıktan sonra, öyle söyleyeyim size, e, satın aldıktan sonra okumanız ve çalışmanız lazım üzerinde. Çünkü paramız enflasyona yenilmekte ve enflasyona yenildiği için, içinse mesela bin liramız belki bir dahaki ay yaklaşık dokuz yüz liraya kadar düşüyor. O yüzden alternatif çözümler, işte borsalar, kripto para yatırımları, altın alıp kenara atmalar vesaire, bunların hepsi paramızı enflasyona yedirmemek için yaptığımız uğraşlar. O yüzden ben de bu, e, internette, işte YouTube kanallarında bu kripto para üzerine konuşanların analizlerin nasıl yapıldığını hepsini bir kitap haline getirdim. Biraz kitaptan bahsedeceğim şimdi. Teknik ve grafik analiz diye gidiyor başlık olarak. Bunu hızlı geçiyorum. üç bölümden mum çubuğu desenleri, grafik göstergeler, harita desenleri. Şimdi mum çubuğu desenleri nedirden başlıyorum. İşte boğa mum çubuğu desenleri yükseliş, işte çekiş şamdandan tutun. Bakın. Hepsini grafikleriyle anlatmış vaziyetteyim. Ve bu yüzden bunların hepsine çalışırsanız şayet ki inanın, e, paranızı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii risk yok mu? Risk her zaman var. Bir Amerika'daki veya başka bir bankanın bir açıklamasına veya bir ülkenin bir açıklamasına bakıyor inişler çıkışlar. Ama temel faktör dünya döndükçe fazla token kalmasa da veya fazla coin kalmasa da borsada yüzde onu ayakta kalacak. Bunları bulmamız lazım ve bu grafikleri de okuyup para kazanmamız lazım. O yüzden bunları ne içeriği var onları da sizlere göstereyim hemen.
Şuradaki neler öğreneceksiniz? Boğa şamdanı ve grafik formasyonları, ayı şamdanı ve grafik formasyonları, teknik göstergeler, şamdanlar nedir? S M A'lar, pivot noktaları, göstergeler nasıl kullanılır? Her iki yöne de gidebilen ikili modeller, destek ve direnç nasıl çizilir? Sıçrama ve mola ticaretleri. Bunu bu şekilde alabilirsiniz. Açıklamalar kısmına ben linkini bırakıyorum ve yani sıfırdan günde elli dolarlara kaza-, kadar teknik analizleri okuyaraktan nasıl kazanıldığını buradan da görmüş olabilirsiniz. Ama dediğim gibi risk her zaman vardır. İşte bu kitap elli dolar kazandırıyor deyip de sakın böyle bir şey yapmayın tabii ki. O yüzden riski de göz önünde bulundurun. Grafik okumayı önce, yatırım yapmadan önce grafikleri okumayı öğrenin. Videonun sonuna iki tane daha ufak bir video koyuyorum. Bu grafikler de benim kitabımda var. Hem de görmüş olursunuz diyorum. Yayınım bu kadardı. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.